Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rondo haritası oynuyoruz. PUBG'ye daha gelmese de ben beta sürümünden oynuyorum. 3.7 güncellemesiyle PUBG'ye de gelecek. Ama ben şu an beta sürümünden oynuyorum. Çünkü daha hala PUBG 3.6 sürümünde. Size şöyle göstereyim. Bir burada kamera var, bir burada ekran kaydı. Bir de burada kamera var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gelmese de ben beta sürümünden oynuyorum PUBG'yi. Gördüğünüz gibi burada da ekran kaydı var. O zaman ben Rondo haritasını başlatıyorum arkadaşlar. Burada şey diyor. We have declared sounds and start now. Ok diyelim. Acaba ne diyor bilmiyoruz. Takımlar oluşuyor herhalde. Başlamak üzere. Başlarken size şeylerden anlatayım. Başlaması biraz uzun galiba. Kamera şöyle konuşturalım. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Aşağıda abone ol butonu var arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın lütfen. Challenge'lar da gelmeye başlayacak yakınlarda. Genellikle challenge'lar şey olacak. 7 kill alma, hayatta kalma, daha bir sürü şeyler gelecek. Bir de onun gibi şeyler gelecek işte arkadaşlar. Kamera dışında. Sesim geliyor herhalde. Bu tarz şeyler çekmeye başlayacağım. Ama eğer yorumlarda istediğiniz şeyler varsa onları da yapabilirim. Rondo haritasında 4'te 2 harita oldu. Ben size biraz şeylerden bahsedeyim. Hesabımda Buz M4 var. Başka şeyleri almaya çalışacağım. Sizlerle uç, muç almaya çalışacağım. Beta sürümünü eğer yüklemek istiyorsanız Google'a girip PUBG Mobile PUBG beta indir diyorsunuz. Oradan direkt çıkar. 4'te 3 oldu. 3.7 güncellemesiyle bir çöl şeyi de gelecek. Öyle. Evet arkadaşlar, başladı. Şu an giriyoruz oyuna. Size daha şey gelecek diyebilirim. Hiç görmedim ama Erangel boyutunda olacak ve yeni ortalar arabanın hiç şeyi olmayacak, böyle deseni. Deseni olacak ama desensiz çok güzel bir şekilde oyuna gelecek diye tahmin ediyorum. Şu an beta sürümünü acaba nasıl bir şey çok merak ediyorum. Herkes güzel diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an başladı. Gördüğünüz gibi harita büyüklüğü bu kadar. İki tane uçak var. Her iki uçakta da 50 kişi 50 kişi olmak üzere. Harita biraz fazla büyük sanki. Yeni yerler Hongxian Ring Jang biraz garip arkadaşlar. Şu an 55 kişi var. Normalde 100 kişi olacak. Böyle bir yer.
Ses kısalım arkadaşlar. Böyle bir tane de market var. Başlama alanı böyle bir şey. Şu an bende dil sürümü Çince. Böyle bir şey. Normalde üstümde yeni hesap herhalde bu. Evet, böyle arkadaşlar. Dağların arasından filan geliyor. Normal uçak sürümü gayet iyi. Haritası evet. Bir buradan uçuyor, bir de buradan uçuyor. Bu sefer bizim başlama alanımızın haritada yeri yok. 8 kilometre herhalde. 8 kilometre çarpı 8 kilometre. 8 çarpı 8 bir haritalık. Nereye atlayalım? Şeye atlayabiliriz şuraya. Ve burada da aynı Erangel gibi çağırma yerleri var. Pek değişiklik yok. Uçaklar çarpmaz herhalde. Diğer uçak arkadaşlar şurada herhalde. Haritada gösterildiği gibi. Bir uçak buradan gidiyor, bir uçak da buradan gidiyor. Çapraz bir şekilde herhalde. Nereye atladım ben? Neyse, gidelim oraya. Evet, gidiyoruz. Uçaklar. Evet, iki uçak da şurada. Gözükmek üzere. Erangel'lar hiçbir farkı yok. Nerede arabalar, binalar ve yapı yerleri ve Erangel'dan bir iki üç kat daha büyük. Yani şu anlık güzel gibi gözüküyor. İlk başta yollardaki arabalara bakayım. Şöyle bir araba var. Arabanın ismi Dacia'ymış. Dacia böyle bekleme yerleri var. Şurada da bir tane aynı araba var. Ve arkadaşlar bu arabalar desensiz, normal kendi halleri. Turbo. Araba güzel bu arada. Çok güzel. Yeni şeylerden. Burada eski gördüğünüz gibi şey var. Böyle. Yollar güzel. Grafikleri güzel. Böyle bir tane şey var herhalde. Bu bozuk. Şöyle. Ağaçlar güzel. Pembe ağaçlar. Şeyler gelmiş. Elektrik şeyleri. Şuradan dönelim. O drift atma şeyi var mı? Drift atma şeyi kalkmış herhalde. Şöyle. Evet, kalkmış arkadaşlar. Şöyle girelim. Bakalım, yeni hiçbir eşya yok diye biliyorum. Eşya da yok. Şu an bu beta sürümü olduğu için. Yani SKS bulduk. Şuradan hemen alalım SKS'yi.
90 kişi varmış. 50-50. Pek eşya yokmuş burada. Yeni büyük ihtimal malzeme, silah yok. Hepsi aynı. Arabalarda değişiklik, binalarda değişiklik var. Haritaya baktığımızda şurası yarış alanı gibi duruyor. Arabamızla hemen oraya gidelim. Alanı bize verdi. Direkt küçülttü alanı. Ve şey diyebiliyorum. Alanın yerlerinde böyle normal ilerlerken altlarında lazer gibi işaretler çıkmaya başladı. Sis lambaları falan da yanıyor. Gidiyor aynı arkadaşlar.